Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdiki konumuz nedir baba?
Termostat hatası.
Arızası, evet.
Kaloriferimiz az, az ısıtıyor. Kış sezonu olduğu için ısınma problemi yaşıyoruz. Termostatımızı söktük silindir kapağımızdan. Bu kadar hava olmaması gerekiyor. Boş konum gösteriyor bize. Şimdi söküp içerisine bakacağız bunu. Termostatımız açık kalmış. Görebiliyor muyuz arayı? Şöyle ışığa mı gelin çocuğum? Bak buradaki contası da yıpranmış. Açık bak termostatımız. Sen tut göstermeye çalış, ben yeni getiriyorum sana.
Şu arası ara mesafe arkadaşlar. Açık görüyor musunuz? Şu parmağımın olduğu yer. Burası kapalı olması gerekiyor. Numunemizi de getirelim baba.
Yenimiz bu. Bak ne kadar çökük burası içerisine.
Sen de diğerini tut. Yanına.
Bura kalkık kalmış. Mesafeden anlaşılıyor. Bura basık durumda, kapalı konumda. Ve üfürelim bir.
Tabii üfürelim baba. Peki bu ne arızası verir? Ee, nasıl anlaşılır yani?
Hararetimiz yükselmez. Kaloriferimiz ısınmaz. Motordaki sıcak su soğuk su olayını dengeleyemez araba. Isı hatası verir. Termostat hatası ve ısı sensör hatalarını meydana getirir.
Hararet kalkmaz.
Hararet yükselmez tabii ki. Hararet bunun seksenleri geçmez.
O da kalorifer ısıtmaz.
Kalorifer ısıtmaz, araba ısınmaz. L P G'miz çok yakar, düzenli düzensiz devreye girer çıkar ısıyı görmediği için.
Peki bu da e, silindir kapağımıza mı takılıyor? Şu görmüş olduğumuz bölüme takılıyor yani.
Evet. Aynen. Bu termostat gövdemiz ve termostatımız.
Ha, gövdesi de var yani.
Tabii ki.
Gövdesi buna dört adet civatayla.
Burada ısı müşürümüz var. İstenen ısıyı görmezse hata verir aracımız. Çünkü buradan suyun ısısını gösteriyor müşürümüz.
O hararet gördüğümüz içeriden ısı mı?
Evet.
Anladım.
Artı fana da komut veriyor bu.
Kafanı mı açıyor?
Tabii ki aracımızın fanına komut veriyor.
Anladım. Hmm.
İçerideki göstergemize komut veriyor.
Termostat bu yani bayağı e, önemli bir önemli bir parça.
Açık kalmış.
Suyla alakalı önemli parçalardan biri, bir diğeri de devir daim değil mi?
Evet.
O da suyu döndürüyor.
Aynen, motordaki suyu.
O da açmazsa bunlar hararet yaptırır mı mesela? Conta yakar mı bu?
Bu açık kaldığı için hararet yaptırmaz. Kapalı kalırsa radyatördeki suyu motora, motordaki suyu radyatöre dönüşümünü sağlamaz. Radyatördeki soğuk su motora gitmediği için motordaki sıcak su sürekli bu sefer kaynamaya başlayacak. Öndeki radyatörün bir anlamı kalmıyor kapalı kaldığı zaman.
Yani soğutma olmuyor, anladım.
Soğutma olmuyor. Devir daimimizin devir daimi paleti bozuluyor. Suyu döndürmüyor. Yine su kaynatıyor aracımız.
Teşekkür ediyoruz baba. Bu konumuzu da bu şekilde işledik. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar.